Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte boyu 15'leyeceğim abi. Boyu 15'leyeceğim. Boyu 15'leyeceğim arkadaşlar. Yanından da lan hayır, yanlış yere bas. Lan hayır. Heh, tamam. Arkadaşlar yanlış yere bastım yanlışlıkla. Her neyse, biraz sesi kısalım. Tamam, birazcık açalım. Her neyse arkadaşlar, bugün benim Laskopat hesabındayım arkadaşlar. Laskopat hesabını 6000 yapacağım arkadaşlar. 6000 yapacağım arkadaşlar. Sonra kendimi 14.000 yapacağım. Sonra Laskopat'ı 7000 yapacağım. Yani böyle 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 1000 kupa 1000 kupa artacak yani. İki hesapta. Ve arkadaşlar şu anda 12.000, yani 2 kupa arkadaşlar neredeyse benim ana hesabım. Yedek hesabım da 5370'lerde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Dördüncü olacağım arkadaşlar. Bunu 15 rütbe yapalım. Hepsini 15 rütbe yapacağım. Benim aslında benim ana hesapta hepsi 15, hatta 20'leme amacındayım. Şu anda 20'leme aşamasındayım. Yani amacı derken aşamasındayım. Yani 20'leyeceğim. Hadi lan biriniz ölsün. Yani arkadaşlar 20'leyeceğim. Oradan bir de oradan yanından da arkadaşlar şimdi öleyim burada. Evet arkadaşlar, 20'leyeceğim demiştim en son arkadaşlar. Hepsini 20'leyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar bilmiyorum yani, belki kupa kasamayabilirim. Ve 15 rütbe oluyor arkadaşlar. 15 rütbe oluyor. 5 kupa aldık. 15 rütbe. Ay, hala teklif gelmemiş. Burada Conimax arkadaşlar. Yani 11 Aralık'ta gelecek. 12 Aralık'ta yani Brawl Stars'ın doğum günü. Yani Supercell'in doğum günü. Yok, Supercell'in değil. Brawl Stars'ın doğum günü arkadaşlar. 12 Aralık 2018'de kurulan Brawl Stars'ın doğum günü arkadaşlar. 12 Aralık'ta kurulmuş. Yeni öğrendim bu arada bunu. Durun şimdi arkadaşlar. Şimdi kimi 15 yiyelim? Mike mı çıktı ya? Neyse arkadaşlar. Bunu da oynayalım. Arkadaşlar bu arada bunda birisi defansta, iki kişi atakta olacak arkadaşlar. Ama defansta iyi oynaması lazım, yoksa oynayamayız. Mesela böyle olmaz bak. Ben atağa gideceğim. Benim vuruşum fazla diye. Gel Pem gel. Gel Pem gel.
Aldık. Evet arkadaşlar. Ama üçlü atak yani böyle çok oyalanırlarsa biz böyle kolay alırız yani. Yani ama burada kar 20 15 yenebilir bak. 13 rütbeler, 12 rütbe veya 10 rütbe veya 10 rütbe aşağısındaki yani veya yeni çıkaran kar yani yeni çıkaran kar of yeni çıkaran kardeşlerimiz için büyük bir fırsat. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var arkadaşlar. Kar atağa geçerse harika vuruyor. Duvara çarpsın mükemmel vuruyor. Her neyse arkadaşlar, bu son tur olsun. Evet arkadaşlar, başladık maça. Hadi bakalım. Brock gel. Brom. Brom. Lan Allah kahretsin. Tamam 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 tamam. Vur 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 vur. Dök dök. Lan oğlum. Gitgide geri gittin ya. Bari oradan vuraydın. Geleceksiniz. Dur gelsinler dur. Gelsinler gelsinler. Oğlum ne oluyor lan? Ay, savunma da bizim hiçbir işe yaramayan bir savunma. Abi adam oradan fırsat aldı ya. Bravo arkadaşlar, böyle bir şey oluyor işte. Ne yapalım arkadaşlar. Yani bizim takıma da bravo diyorum. Bir şey de demiyorum. Her neyse. Videomuz bu kadardır. Daha fazla siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada belki kuzenimle buluşursak PUBG Mobile Lite çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, orasını da kenara koyalım. Her neyse. Bir de arkadaşlar bu akşam Nonolive'da canlı yayında PUBG veya PUBG Mobile Lite oynayacağız arkadaşlar bugün Nonolive'da. Hadi hepinizi seviyorum. Galiba en uzun videom bu oldu bugün. Hadi hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.